Herkese merhaba, yeni bir hisse analizi ile beraberiz. Hissemiz Makina Takım Endüstrisi Anonim Şirketi. Şu an 10 lira 36 kuruş ile 14.02 aralığında gidip geldiğini görüyoruz. Şurada yatay bir bölüm oluşmuş durumda. Markette absürt bir durum yok. Ona bakıyorum öncelikle. Şurada bir yükselen marketimiz var ve burada bir yataya dönüş var. Şu yatay alanı ben özellikle incelemek istiyorum. Şu kırılım 2 Nisan'da gelmiş. Yani bu 10.34 üstüne atış ve orada kapanışların gelmeye başladığı zaman dilimi 2 Nisan. Bu aralıktaki mumları incelediğimiz zaman yeşil mumların toplam hacmini şurada görüyorsunuz. Kırmızı mumların da toplam hacmi burada yazıyor. 187 milyon 405 bin 941 şeklinde. Kırmızı mumların hacminin yeşil mumlara oranla daha az olduğunu görebiliyoruz. Ama kırmızı mumların hacmini de tabii ki küçümseyemeyiz. Gayet ciddi rakamlar var burada. Burada bu hacim gerçekleşirken ne olmuş? Özellikle ona bakmak istedim bu sefer. Çünkü burada bir absorption olduğunu fark ettim ve bu konuyla ilgili de bir açıklama yapmak istedim. Yani yutulan satışlardan bahsediyorum. Buradaki satışların tamamı neredeyse yutulmuş durumda. Bunu da nereden anlıyoruz? Takas analizinden ve aracı kurum dağılımından anlıyoruz. Onları da sizinle paylaşacağım. Şöyle özellikle az önce belirttiğim tarih 2 Nisan'la günümüze kadar olan süreçteki takas analizindeyiz şu an hissenin. Bu takas dağılımına baktığımız zaman, ki ben bunları tek tek günlerine de baktım. Genellikle bunların arasında dönüyor mevzu ve iş yatırımının %22, Osmanlı'nın %10, A1 Kapital, Marbaş ve Bursa ilk 5 içinde şeklinde ve diğer bölümde %42.17 oranında alım görünüyor. Bu oranda oldukça yüksek bu arada. Bu tablo bize şimdi neyi gösteriyor bu durumda? Hisse birkaç kurumda toplu değil. Öncelikle bunu bir anlayalım. Oldukça dağınık bir takası var. İlk 5 kurumda toplam sadece %57.83'lük bir alım görünüyor. Bu da dağınıklık anlamına geliyor. Diğer kısımda çok yüksek olduğu için bireysel ve küçük oyuncuların muhtemel dağılımda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Aracı kurum dağılımına da bakalım aynı şekilde aynı tarihlerde. Şimdi bu aracı kurum alış ve satış analizine baktığımızda iş yatırımın yine %22 oranında alıcı tarafta olduğunu görüyoruz ve Osmanlı, Marbaş, A1 Kapital, Burs gibi bilinen trade yapan kurumlar da alımda görünüyor. Satıcı tarafında Bank of America'yı görüyoruz. %33'lük oranda bir satışı söz konusu ve yanında tacirler, Garanti, Halk ve Gedik de kurumsallar olarak satmışlar.
Diğer yine %35 civarında. Şimdi burada ben ne anlatmak istedim size? Özellikle ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle takas ve net alım uyumuna baktık. Burada ne gördük? İş yatırımın hem takasın lideri hem de en çok net alım yapmış kurum olduğunu görüyoruz. Bu da gerçek alım olduğunu teyit eder bizim için. Marbaş, A1 Kapital gibi kurumlarda da ciddi net alımlar var ve takasa da yansımış bu durum. Şimdi burada absorpsiyon var mı? Özellikle ona bakmak istedik. Bu da ne demekti? Satışların emilme durumu. Yani mesela şu an bu hissemizde Bank of America'nın 2.2 milyon lot satıyor olmasının, bununla birlikte fiyatın yukarı gitmesi ve güçlü kurumların bu satışları emmesi şeklinde yorumlayabiliriz. Bu da net bir absorpsiyon örneğidir. Yani satışa rağmen fiyat düşmemiş ve güçlü eller malı toplamış diyebiliriz burada. Buradaki tek sorunumuz şu an takasın toplu olmaması. Yani ilk 5 kurumun %57.83'lük takasa sahip olması biraz problem. Bu %70 olsaydı ve artı takas toplu diyebilirdik. Bu haliyle tam toplu değil ama dağılım da fena değil diyebiliriz. Diğer oranı %42, 17 olduğu için dağınık bir yapı söz konusu. Eğer ki bu diğer oranımız %40'ın da altına inerse, daha doğrusu %30'un altına inerse bu durumda ilk 5 kurumumuzun %70 üstüne çıktığını söyleyeceğiz ve böylece takas toplu hale gelecek. Bu da ani yükselişlere sebep olabilecek. Şu anki haliyle bile yükselişler beklenilebilir durumda. Çünkü desteğini kırmıyor. Destek güçlü. Bank of America'nın satışları gayet güzel karşılanmış durumda. Hissenin yönü şu an için yatay, ancak eğer ki bu İş Yatırım, Marbaş, A1 Kapital gibi kurumlar hisselerde yoğun satışa geçmezlerse kuvvetle muhtemelde yükseliş gelecektir diyoruz. Şimdi grafiğimize geri dönelim. Ortalamalarımıza bir bakalım. Ortalamalara baktığımız zaman 21 günlük hareketli ortalama 11.68 ile şu an için direnç konumunda. Hemen altında 50 günlük hareketli ortalama 11.51 seviyesiyle destek konumunda. 10.34 desteğinin altında da kalan EMA 144 9.25 ile destek konumunda. 200 günlük hareketli ortalamada 7.98 seviyesiyle destek konumunda. Bu seviyelere de özellikle dikkat edelim. Bunların kırılımları, aşağı yönlü kırılımları sert satışları getirebilir ki şu an dediğim gibi hisse bu aralıkta olduğu için yatay olarak kabul ediyoruz. Ama buranın altındaki kapanışlar problem yaratabilir ve o aracı kurumların satışlarının yoğunluğunu belki de bize gösterebilir. Ama dediğim gibi satışlar gelmezse bu şekilde destek kuvvetli. Gayet Bank of'un satışları da karşılanmış durumda. Hisse yukarı gitme eğiliminde görünüyor. Buna bağlı olarak hedeflerine bir bakalım. Şöyle düşen trend çizgimizi de çizelim. Şu anki durum bu. Burada bir sıkışma yönünde eğilim var zaten. Bunu görebiliyoruz. Hissenin şu anki altın oran hedefi 16.07 şeklinde görünüyor.
Ayrıca şuradaki formasyon sebebiyle de bir hedefimiz mevcut. Şöyle alırsak ve bunu nereden kırar şu an için bilemiyorum. Kırılırsa kırılımın geldiği yere göre değişmekle birlikte biz şöyle minimumda tutalım. En azından bir 25 liraları görmesi gerekiyor hissenin. Buradan bir yerden gelirse kırılım 30 liraya kadar da çıkma olasılığı mevcut. Öte yandan şurada bakın pembe çizgiyle gösterdim. RSI'da da aynı şekilde pembe çizgiyle gösterdim. Burada bir pozitif uyumsuzluk var. Yani hissede yükseliş sinyalleri mevcut. Mevcut olan takas aracı kurum dağılımı analizleriyle de baktığımızda genel itibariyle hissenin durumu pozitif diyebiliriz. Hedeflerini tek tek takip etmekte fayda var. Şu an için özellikle önemli olan şuradaki düşen trend çizgisinin kırılımıdır. Burasının kırılımıyla sert yükselişler beklenebilir. O yüzden dikkatle takip edilmeli. Bu kadar. Bol kazançlar diliyorum.